Herkese merhaba. Haftanın önemli SEO ve yapay zeka gelişmelerini değerlendirdiğim Dijital Pazarlama Notları bültenimin 291. bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın ana konusunu yapay zeka arama motorları için içerik optimizasyonuna ayırdım. Bunu tercih etme sebebim şu an ekranda görmüş olduğunuz makalede 17 uygulanabilir ipucunu gördükten sonra kendi tecrübelerimi de işin içine katarak uzunca bir makale hazırladım ve bir sunum hazırladım her zaman olduğu gibi. Çünkü işin içine girdikten sonra her ne kadar iyi bir SEO, iyi bir GEO, yani Generative Engine Optimization deseler de dahi Google sözcüleri tam olarak bunun böyle olmadığına kanaat getirmeye başladım. Yani arama motorları için farklı bir takım uygulamalar da yapmamız lazım. Özellikle içerik tarafında içeriğin yerleşiminden tutun da nasıl içeriği oluşturduğumuza varıncaya kadar bazı ince detaylar, ayrıntılar var. Bunları hem bir bültende sizlerle paylaşmak istedim hem de şu an ekranda görmüş olduğunuz sunumda bunları size paylaşmak istedim. Bir kere yapay zeka özetlerinden başlayacak olursak burada yer alan kaynakların %70'inin 2-3 ay içerisinde değişebildiği gözlemlenmiş. Yani bugün sizin <laughs> referans göstermeniz yarın referans göstereceğiniz anlamına gelmiyor. Ya da kişiden kişiye belki değişkenlik gösterebiliyor referans gösterme durumu. Klasik SEO tabii ki önemini koruyor. Ancak farklı bir takım ekstra detaylar da eklemek gerekiyor. Temelleri sağlam tutarken içeriğimizi yapay zekanın seveceği, algılayacağı şekilde oluşturmamız gerekiyor. Aslında Google'dan Robby Stein'ın bazı yapay zeka arama stratejisi içgörüleri ile ilgili bir söyleşisini gördüm ve bu benim çok hoşuma gitti. Temel Google araması arasında değişmiyor. Yapay zeka biraz genişletici bir etki yaratıyor. Yani ikisi de artmaya devam ediyor aslında. Hem Google arama artıyor hem yapay zeka aramaları artıyor. İnsanlarda daha fazla soru kalıplı sorgu oluşturma, yani daha fazla soru sorma eğilimi var. Daha detaylı sorular, daha kişisel sorular sormaya eğilimler. Dolayısıyla bizim de içeriklerimizi biraz bu minvalde tekrar gözden geçirmesi gerekiyor. Yani daha önce yaptığımız klasik SEO yaklaşımıyla işte belli bir takım arama sorgularına karşı gelen içeriklerimizi hala yapay zeka çağında öne çıkartmaya çalışmak biraz yetersiz kalabilir. O yüzden farklı bir şekilde bir takım uygulamalar yapmak lazım. Orijinal içerikler, gerçek verilerle bezenmiş, çok daha net algılayabileceği yapay zekanın önce cevabı vermemiz ve sonra tıklamayı kazanmamız aslında öneriliyor. Kolayca alıntılabilir bir takım içerikler sunmamız, yani anekdotlar paylaşmamız, uzun 3000 kelimelik bir içerik yerine bir anekdotun böyle cımbızlanıp içinden çekilip sayfa üzerinde de görünecek şekilde yapay zekaların çok hızlı bir şekilde algılayacağı, kullanıcıların da seveceği tarzda içeriye yerleştirmesi gerekiyor.
Sayfaları da sorular ve görevler etrafında organize etmek gerekiyor bundan sonraki süreçte. Biraz bu konulara ağırlık vermenizi önemli tavsiye ederim. Çünkü sadece içerikte yapacağımız düzenlemeler tek başına yapay zeka arama motorlarında görünürümüzü arttırmıyor. Sayfanın yerleşimi de çok önemli. Nasıl bir yapıda sunduğumuz içeriği çok önemli. O yüzden bu haftaki bülteni kaçırmamanızı önemli tavsiye ederim. Evet, geçtiğimiz hafta sonu diyelim Search and Stuff Antalya konferansında hem yerli hem yabancı pek çok SEO uzmanıyla bir araya geldik. Görüşlerimizi paylaştık. Ben de işte şu an ekranda görmüş olduğunuz bu İngilizce sunumu yapmak üzere hazırlanmıştım. Ancak hiçbir yabancı katılım olmayınca ben de Türkçe olarak katılımcı arkadaşlarla tecrübelerimi paylaştım. Açıkçası kendimi çok daha rahat hissettim. Genel olarak da gözlemlediğim bir olgu, yabancı konuklar vardı. Onlar daha ziyade yabancı SEO uzmanlarını dinlemeyi tercih ettiler. Bu anlamda aslında zaten körler sağırlar birbirini ağırlar gibi bir <laughs> durum oluştu. Açıkçası ben de uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımı gördüm. Yeni arkadaşlarla tanıştım. O yüzden benim açımdan ilginç bir deneyim oldu. Sosyalleşme fırsatı oldu. Güzel bir organizasyondu genel itibariyle. Sadece kafaların biraz karışık olduğunu, eski klasik SEO yaklaşımıyla bugünü okumaya çalıştığını gördüm. Pek çok yerli ve yabancı SEO uzmanının. Bu da aslında kafaların ne kadar karışık olduğunu ve şu an Google'un gitmekte olduğu işte AI mode, yapay zeka özetleri vesaire gibi aslında birebir ChatGPT benzeri bir kullanıcı deneyimi üzerinden arama sonuçlarının <laughs> artık yerine böyle bir deneyimin geçmesi gibi bir deneyime hazırlıksız olduğumuzu fark ettim. Aslında Google çok net bir şekilde nereye doğru gitmekte olduğunu bizle paylaşıyor. Fakat biz ısrarla hala işte Google arama artıyor, normal klasik SEO hala işe yarıyor gibi bir takım düşüncelerin etrafında tepinmeye devam ediyoruz. Bence biraz daha bundan bir sene sonrasını düşünerek şimdiden hazırlık yapmamızda fayda var diye düşünüyorum. Ekranda göreceğiniz fotoğraflar bölümünde de işte Alelio Solis güzel bir sunum yaptı. Hem özellikle e-ticaret alanındaki yapay zeka arama sonuçlarının şu an için henüz yapay zeka özetlerinin e-ticarette çok da aslında görünür olmadığını, hala şu andaki arama motoru sonuçlarındaki e-ticarete özel filtrelemenin vesaire devam ettiğini söyledi ama bu da geçici olabilir diye düşündüm. Sunum esnasında öyle notlar aldım. Google henüz tam olarak nasıl bir yerleşimde bu yapay zeka özetlerini kullanıcının karşısına çıkartması gerektiğini kanaat getirmemiş olabilir.
Ancak ChatGPT'nin geçtiğimiz hafta duyurduğu işte checkout dediği, siz bir ChatGPT yazışması içerisinde bir ürün de satın alabileceksiniz. Dolayısıyla bu aslında Google'ı biraz daha bu e-ticaret arama motoru sonuçlarında yapay zeka kullanmaya teşvik edebilir. Zaten farkındaysanız 2023 tarihinde ChatGPT'nin hayatımıza girişiyle beraber Google tarafında da <laughs> bir şey oldu. Önce bir şok etkisi yarattı muhtemelen. Nasıl biz yapay zekayı bu arkadaşlara, bu yeni yetme çocuklara kaptırırız gibi düşünceye sevk etti onları. Sonra hemen hızlıca işte yapay zekayı hem önce işte kendi ürünleri içerisinde sunarak Google Workspace ve benzeri servisleri içine yedirerek ve arama motoru sonuçlarında yapay zeka özetleriyle karşılık verdiler. Aslında birbirlerinden de kopya çekiyorlar. Dolayısıyla bu e-ticarette yapay zeka özetlerinin görece daha az görünüyor olması bunun böyle ila nihayet sonsuza kadar süreceği anlamına gelmiyor. Çok değişken bir dönemden geçiyoruz. O yüzden belli kalıplara kendimizi sıkıştırmadan biraz açık fikirli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Diğer sunumlardan da işte notlar aldım. Martin Splitt geldi. Her zamanki gibi JavaScript ile ilgili kıymetli bir sunum gerçekleştirdi. Biraz da komik bir <laughs> şekilde gerçekleştirdi. Şort ve mayo <laughs> gelmiş gibiydi. Mark Williams Cook, AlsoAsked.com'un kurucusu, o da geldi. O da farklı bir sunum yaptı. Ondan da çok güzel notlar aldım. O da AlsoAsked.com aracını biraz daha yapay zeka çağına uyumlu hale getirecek bazı güncellemeler peşinde olduğunu söyledi. Bir de web sitesi paylaştı. 2 hafta sonra artık oradan sizler de istifade edebileceksiniz. Queryfun.com'da yanılmıyorsam fotoğraflarda olacak. Onu bulmaya çalışıyorum şu anda. O siteden de çok güzel bir şekilde istifade edebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden onu size paylaşmak istedim. Evet, az önce görmüş olduğunuz gibi queryfun.com web sitesinden yakında bu yapay zekalar için kullanabileceğiniz bazı kıymetli verileri elde edebileceksiniz. Diğer sunumlara da notlar aldım ama açıkçası çok böyle yeni, yeni bir fikir edindim diyemeyeceğim. Dediğim gibi biraz klasik SEO sunumlarını andıran sunumlardı. O yüzden sadece bunlar dikkatimi çekti diyebilirim. Evet, bu hafta biz Antalya'da sunum hazırlıkları içerisindeyken Google'da da bir kıyıda köşede kalmış güncelleme oldu. AI Mode ve AI Overviews'ın Türkçe için geçerli olmadığını, Türkiye arama sonuçlarında geçerli olmadığını söylüyor biliyorsunuz. Ama ilk defa Supported Languages, yani desteklenen diller altında Turkish olarak göründü. Fakat bu AI modu denemeye kalktığınızda şu an için Türkiye'de bunun desteklenmediğini, bu ülke için geçerli olmadığına dair bir mesajla karşılaşıyorsunuz Google'da.
Bunun muhtemelen bir hazırlık aşaması olduğunu düşünebiliriz. Bir kere ilk defa Türkçe AI modda desteklenen diller arasında yer alıyor. Bu önemli bir gelişme. Bunu böyle çok dikkatli olarak okumak lazım. Bir sürü sebebi olabilir. Pek çok Avrupa ülkesi de biraz daha geç adapte oldular bu yeni sürece. KVKK denen bir olay var biliyorsunuz. Ona uyması gerekiyor. Farklı bir takım şeyler, Türkiye'ye özgü durumlar olabilir. Ancak dördüncü çeyrek itibariyle biz artık bu yapay zeka özetlerinin ya da AI modun Türkiye'de gelmesini bekleyebiliriz. Yani yılbaşına kalmadan muhtemelen biz bununla Türkçe sonuçlarda karşılaşıyor olacağız. O yüzden ayağımızı <laughs> buna göre denk almamızda fayda var diye düşünüyorum. Evet, eğer siz de benim gibi Lighthouse'u çok kullanıyorsanız Lighthouse 13 çıkmış kaşla göz arasında. Burada bazı yine yapay zeka destekli olduğunu düşündüğüm insight'lar, içgörüler sunmaya başlamış Lighthouse. Bu da aslında önemli bir gelişme diye sizlerle paylaşmak istedim. Hemen bugün sizle bir Lighthouse denemesi yaparak bu içgörüleri elde edebilir ve müşterilerinize ya da markanıza kendi sitenizdeki SEO projelerinde değerlendirebilirsiniz. Evet, ChatGPT biliyorsunuz geçtiğimiz hafta pazartesi günü DevDay isimli daha ziyade geliştiriciye yönelik bir etkinlik düzenledi. Burada farklı bir takım sunumlar yaptılar. Aslında şu an mesela Google Play ve App Store'da yaşadığımıza benzer bir deneyimi ChatGPT diyalogları içerisinde deneyimleme fırsatı sunmaya başlıyorlar. Yani örneğin işte o Spotify kullanıyorsanız ChatGPT'yi Spotify'a bağlayarak ondan bir playlist oluşturmasını isteyebilirsiniz. Ya da Canva kullanıyorsanız Canva'yı ChatGPT'ye bağlayıp orada bir sunum hazırlamasını isteyebilirsiniz. Yani bir başka platforma geçiş yapmadan tamamen ChatGPT üzerinden pek çok ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bu yarın öbür gün web siteleri için de böyle olacak bu arada. Şimdiden ona göre kendimizi hazırlamamızda fayda var. Arkadaşlar her zaman 3-5 adım sonrasını düşünüyorlar. O yüzden sunumu bu videonun başında bahsettiğim bugünün klasik SEO yaklaşımıyla yarını okumaya çalışmak beyhude bir çaba diye düşünüyorum. Sam Altman da <laughs> bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Biliyorsunuz geçen hafta da bahsetmiştim. Reklamlara karşı uyuz oluyorum, reklamlardan iğreniyorum şeklinde açıklamalar vardı. Fakat <laughs> yine yakın zamanda bir söyleşisinde Instagram reklamları çok da fena değil aslında ya. Güzel de bir tecrübe katıyor, güzel bir deneyim sağlıyor gibi böyle bir açıklaması olmuş. Yavaş yavaş ChatGPT'nin içinde de muhtemelen reklam görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, bu da NotebookLM'in bir web sitesinin robots.txt dosyasını sallamadığına dair bir <laughs> haber. Yani biliyorsunuz işte NotebookLM kullanarak bir web sitesinin linkini paylaştığınızda Google o web sitesinden bazı verileri size paylaşabiliyor. Siz isterseniz bunu engelleyebiliyorsunuz aslında. Çoğu kullanıcı farkında değil, bu makalede belirtilmiş. Şöyle bir alt bölümde bir HTSS söyleyemedim bir türlü dosyasına bir kod parçacığı ekleyerek bunu engellemeniz mümkün ancak. Onu da söylemiş olayım. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Yapay Zeka ile Düşünmek kitabı. Yapay zekayı biraz daha düşünsel faaliyetlerimize, projelerimize nasıl etkin bir şekilde kullanabiliriz? Bunu anlatan bir kitap. Ben de açıkçası buna benzer bir kitap taslağı oluşturmaktayım. Buna benzer hem tecrübelerimi paylaşacağım, hem yapay zekayı bir düşman olarak değil de nasıl onu kendimize bir yol arkadaşı olarak konumlandırabiliriz, nasıl ondan daha verimli yararlanabiliriz. Biraz bu minvalde bir kitap olacak. Sizlerin de bu minvalde görüşlerinizi almayı çok isterim. Bu tarz kitapları çok seviyorum. O yüzden bu hafta sizinle bu kitabı paylaşmak istedim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazartesi dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.